İdev sesli kitap.
Peygamberlik ve Peygamberler Tarihi. Ben anladım, dedi Şüheda. Okuldaki matematik dersiyle beden eğitimi dersi gibi. Bu kez Hüseyin Dede anlamamıştı. Acaba Şüheda ne demek istiyordu? Yusuf Şüheda'ya baktı. Kardeşim kafam zaten karıştı, üstüne sen de iyice karıştırma. Bunda anlamayacak ne var abi? Matematik bir ders değil mi? Evet, dedi üçü birden. Beden eğitimi de bir ders değil mi? Evet. Matematik dersinin kitabı var ama beden eğitimi dersinde kitabımız yok. Öğretmenlerimiz her iki derse de karnede not veriyor. Hüseyin Dede gülerek, bak böyle de diyebiliriz, dedi. Nebiler de Allah'ın emirlerini bize getirip öğretirler, Rasuller de. Ama Rasullerin getirdiği emirler yazılı olarak da gönderilir. Yusuf tatmin olmuştu. Ben de şimdi anladım. Örneğin Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed'e geldi. Demek ki Peygamberimiz Resullerdendir. Evet Yusuf'um, Hazreti Musa'ya Tevrat, Hazreti İsa'ya İncil verildiği gibi. Hicret atıldı. Dedeciğim, sen biraz önce vahiy dedin. Vahiy nedir ki? Hüseyin Dede eğilip Hicret'in yanağını okşadı ve sordu. Hicret, peygamber ne demekti? Allah'tan haber getiren kimse. Peki biz o haberin gelişine ne diyoruz? Ne diyoruz? Vahiy diyoruz. Hicret düşünür gibi yaptı. Yok yine anlamadım. Hatırlar mısın kızım? Sana Kur'an'dan bir sure ezberletmiştim. Neydi o surenin adı? Fatiha suresi. Fatiha suresi peygamberimize nasıl geldi? Cebrail isimli melek getirdi. Yusuf atılıp cevap vermişti. Hüseyin Dede devam etti. İşte Cebrail adlı meleğin o sureyi getirmesine biz vahiy diyoruz. Selahaddin sormadan edemedi. Dedeciğim, vahyi hep Cebrail mi getirir?
Evet kuzularım, Cebrail'in görevi peygamberlere o haberleri vahiy yoluyla getirmektir. Şüheda tam bir soru daha soracaktı ki Hüseyin dede, "Sizi afacanlar," dedi gülümseyerek. "Anlatmama devam edeyim ben. Sabrederseniz tüm sorularınızın cevaplarını alacaksınız. Allah tüm alemlerin Rabbidir. Sadece bir milletin Rabbi olmadığından tüm milletlere nebiler, rasuller gönderdi. Biz bu nebi ve peygamberlerin sayılarını tam olarak bilmiyoruz. Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin 25'inin ismi geçiyor. Bir hadiste de Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 124 bin peygamber gönderildiğini söylüyor. Yani 124 bin millet mi var? Diye hayretle sordu Hicret. Hayır, bazı milletlere birden fazla peygamber gelmiştir. Örneğin, dedi Selahattin, Hazreti Musa ile kardeşi Hazreti Harun aynı anda aynı millete gönderildiler. Aynen onlar gibi. Peki bu kez ben sorayım bakalım. Peygamberlerin vazifelerinden 3 tanesini kim bana söyleyecek? Dördü bir ağızdan haber getirmek dediler. Tamam da o haberlerde onların görevleri var, değil mi? Hepsi birbirlerine bakıp bir ağızdan konuştular. Biz bilmiyoruz dede, sen söyle. Hüseyin dede anlatmaya başladı. 1. Allah'ın birliğine ve imana davet. 2. Dünyadaki amellerimizin karşılığını ahirette göreceğimizi hatırlatmak. 3. Dinimizi açıklayıp bize öğretmek. O saat geç oldu. Akşam ezanı birazdan okunacak. Sonra okul ödevlerinizi yapacaksınız. Hem anneniz de birazdan akşam yemeğine çağırır sizi. Size peygamberlerin sıfatlarını anlatayım da sonra kalkıp abdestinizi alın. Peygamberlerin 5 sıfatı var. 1. Sıdk. 2. Emanet. 3. İsmet. 4. Fetanet. 5. Tebliğ.
Şimdi bunları kısaca açıklayayım. Sıdk, doğruluk demektir. Peygamberler asla yalan söylemezler. Söyledikleri her şey doğrudur. Emanet, peygamberlerin güvenilir insanlar oldukları anlamına gelir. Onlar asla ihanet etmezler. İsmet, peygamberlerin asla günah işlememeleri demektir. Hiçbir peygamber günah işlememiştir. Fetanet, peygamberlerin çok akıllı, zeki, kabiliyetli ve diğer insanlardan üstün oldukları anlamına gelir. Tebliğ, yani Allah'tan aldıkları haberleri insanlara ulaştırmaları ve görevlerini yerine getirmeleri demektir. Dedeciğim, dedi Hicret. Ben sonuncusunu anlamadım. Hüseyin dede anlayacağı şekilde konuşmaya çalıştı. Abdullah amcanın kızı Fatma sana bir mektup yollasa kim getirir Hicret? Postacı amca. Peki postacı sana mektubu ulaştırmazsa ne olur? Görevini yapmamış olur. Tebliğ işte budur. Allah'ın bize yolladığı haberleri peygamberlerin bize ulaştırmasıdır. Sakın unutmayın, peygamberler postacı değildir, haşa. Postacı haberi getirir gider, işi biter. Ama peygamberler o haberleri bize getirir, sonra öğretir, sonra bizi sürekli uyarır. Postacılar gibi mektubu bırakıp evine gitmez. Dede, ben büyüyünce Kur'an kursu hocası olmaktan vazgeçtim. Sen de her gün bir meslek değiştiriyorsun Hicret, dedi Selahattin. Hüseyin dede gülerek, peki ne olacaksın, dedi. Ben çok çalışıp büyüdüğümde peygamber olacağım. İnsanlara Allah'ın dinini öğreteceğim. Üç kardeş ve Şeker dede katıla katıla güldüler. Hicret daha 6 yaşındaydı. Temiz ve çocuksu duygularla bunu söylemişti. Çünkü o peygamberleri çok seviyordu.
Bak sen dünya tatlısı torunum. Peygamberlik öyle doktorluk, mühendislik gibi çok çalışarak kazanılmaz. Krallar gibi babadan miras da kalmaz. Peki nasıl peygamber olunur dede? Allah insanlar arasından kimi seçerse peygamber o olur. Hem peygamberlik sona erdi. İlk peygamber Hazreti Adem, son peygamber Hazreti Muhammed'dir. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan sonra asla peygamber gelmeyecektir. Ama sen istersen peygamberimizin elçisi olabilirsin. Son cümleyi duyan Hicret'in gözleri parladı. Sahi mi dede? Nasıl? Namazlarını kılarsan, Kur'an-ı Kerim'i öğrenir ve öğretirsen, insanlara iyilikleri anlatıp kötülüklerden uzak kalmalarını tavsiye edersen, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin elçisi olursun. Dedeciğim, dedi Şüheda, bir şey dikkatimi çekti. İsmini bildiğim bütün peygamberler hep erkek. İbrahim, Nuh, İdris, İsa, Zekeriya. Hiç kadın peygamber yok mu? İşte güzel bir soru daha. Hayır canımın içi. Allah bütün peygamberlerini erkeklerden seçmiştir. Kadın peygamber hiç olmamıştır. Ama neden? Şühedacığım, bunun çok sebepleri var. Ben bir tanesini söyleyeyim. Kavanozların kapakları çok sıkışınca anneniz de açamayınca ne yapıyor? Babama söylüyor, babam açıyor. Peki, geçen gün anneniz koltuğu kaldıramadı da kimi çağırdı? Yusuf konuştu. Seni dedeciğim. Niye? Şüheda atıldı. Çünkü erkekler kadınlardan daha güçlüdür ve ağır işleri yapabilirler. Aynen öyle. Size peygamberleri bir bir anlattığımda göreceksiniz. Bütün peygamberler kafirler tarafından çok eziyet ve işkenceler gördü. Hatta bazıları şehit oldular. Peygamberlik bu dünyanın en ağır yüküdür. Kadınlar bu yükü kaldıramazlar diye Allah peygamberlerini hep erkeklerden seçti. Vay be, ben hiç böyle düşünmemiştim.